Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Fox T V'nin sevilen dizisi Sen Çal Kapımı dizisiyle ekranlarda yerini bir seneye aşkın süredir alan Hande Erçel uzun bir son sezonun ardından tatili yorgunluğunu atmaya tercih etti. Önce kız arkadaşlarıyla gitti tatilde, kırmızı bikinisiyle olay olan Hande Erçel şimdi de sevgilisi Kerem Bürsin'le gitmiş oldular. Tatilden resmen döktürdü. Paylaşımlarını asla dur dur demedi. Ee, Hande Erçel'in duş sonrası paylaşımları sosyal medyada çok konuşuldu arkadaşlar ve Hande Erçel, Kerem Bürsin'in karelerini sizlere sunmaya devam etmekteyim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.